Trabzon gündemine şöyle bir hızlıca bakalım. Şehirde bir anda transfer ve yatırım belirsizlikleri var. Diğer yandaysa festival coşkusu ve o meşhur TOKİ kurası beklentisi. Yani Trabzonspor'un transferlerinden tutun da Samsun'a kayan yatırımlara ve Uzungöl'deki şenliğe kadar bilmeniz gereken her şey burada. İlk olarak tabii ki Trabzonspor. Biliyorsunuz eski futbolcu Giray Kaçar da söyledi. Takımın en büyük derdi orta saha. E, transferde de öncelik tam olarak burası. Alanyaspor'dan bir stoper işi neredeyse tamam gibi görünüyor ama asıl olay Fenerbahçe'nin de istediği o pahalı orta saha oyuncusunda düğümleniyor. Bir de sol beke hem ileri hem geri çalışacak çok yönlü bir oyuncu bakılıyor. İkinci olarak gelelim biraz can sıkan bir konuya, ekonomi. Ulaştırma Bakanı Samsun için öyle büyük projeler açıkladı ki şehir resmen bir küresel ticaret merkezi olacakmış. Peki bu Trabzon için ne demek? Valla bu sadece bir proje kaybı falan değil, Trabzon'un bölgedeki o tarihi liderliği elinden gidiyor olabilir. Bütün yatırımlar Samsun'a akarken Trabzon'un durumu ne olacak? İşte bu büyük bir soru işareti. Son olarak biraz da iyi haberler verelim. Uzungöl Kış Festivali var, yirmi üç Ocak'ta başlıyor ve ilgi o kadar büyük ki oteller şimdiden yüzde yetmiş dolmuş. Hatta binlerce kişiyle horon rekoru denemesi bile yapılacakmış. Bir de tabii TOKİ meselesi var. Rize, Gümüşhane falan tarihleri belli oldu ama Trabzon'daki yüz yılın konut projesi kurası ne zaman? Hala bir belirsizlik var. Herkes merakla bekliyor. Kısacası Trabzon'da gündem bu şekilde. Bir yanda transfer ve yatırım konusundaki soru işaretleri, diğer yanda da festival heyecanı ve ev sahibi olma umudu var.